Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Titanyum'un yeni bir bölümüyle beraber karşınızdayım. Ee, bugün yapacağımız şeyleri size söyleyeyim. En baştan şimdi ben size bir küçük bir sistem göstereceğim. Bu sistemimiz ise yukarıya item taşıma sistemi. Yani nasıl diyeyim size? Buradan birkaç item yok buraya bırakacağız. Bıraktıktan sonra şuraya kadar çıkartacağız o item'ı. Nasıl çıkartacağız? Çok kolay bir şey abi. Camlar, camlar yardımıyla. Ondan sonra bu su, taş tuğla, çit. Bize lazım olan ekipmanlarımız bunlar. Ha. Şimdi bir de onun ardından size anlatacağım yeni bir claim aldık. Bu claim'den sizlere bahsedeceğim. Bu claim'den sizlere bahsettikten sonra ve de ben hani belli bir uzun süredir video atamıyorum. Onun nedenini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen biz şu videomuza bir geçelim ya. Şu sistemimizi bir yapalım hemen. Şimdi yapmamız gereken abi bir, iki, üç, dört, bir dakika, dört, beş, altı, bir, iki, üç, tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet buzumuzu bu şekilde koyuyoruz. dört buraya, dört de buraya. Ondan sonra yanlarını şöyle hemen kapatalım. Yanlarını hızlıca şöyle bir kapatalım. Şöyle ikili ikili kapatacaktık. Unuttum, pardon. Şimdi şurayı açık tutacağız. Neden açık tutacağız? Hemen size gösteriyorum. Şuradan hemen çitimizi bir alalım. Pardon, pardon, pardon. Yanlış oldu. İşte bir tane çitimizi buraya, bir tane çitimizi buraya koyduk. Bu çitimizin yanları boş olacak. Bunun üzerine şöyle camlarımız gelecek. Kapattık değil mi abi? Kapattıktan sonra dur hemen dur. Hemencecik şurayı da şöyle kapatalım. Buraya bir adet suyumuzu koyalım. Bir kova suyumuzu koyduktan sonra şuradaki camlarımızı alalım. Şimdi bir, iki, iki, üç. Şu aşağıya koymayacağız. Bunu kıralım. Ondan sonra şöyle üçe üçlük bir yapalım. Şuraya blok koyup çıkalım tekrar yukarıya. Şimdi şöyle iki, iki, şöyle belli bir yüksekliğe çıkayım da. Gerisine pardon, gerisine siz zaten devam edersiniz. Bu sistemi biz kullandık. Gayet hani işe yarayan bir sistem. İşimize de gayet yaradı. Depolamamızı bazen şuraya yapmıştık. Bak sistemin aynısı burada. Oradan biz böyle teker teker chestlere hani elimizle yukarıdan aşağı doldurmak yerine biz itemleri yukarı gönderiyorduk. O da su sayesinde hunilere gönderiyordu. Hunilerden de aşağıya doğru gidiyordu. Şimdi yapmamız gereken ne biliyor musunuz? Sistemimiz şu anda okey. Yapmamız gereken şöyle itemlarımızı atmak abi buradan.
Tamam, attık itemlarımızı. Bak gördünüz mü? Çıkıyor. Ha, şuradakiler niye çıkmadı böyle kaldı diyorsunuz değil mi? Bunun niye çıkmadığını ben size söyleyeyim. Serverdaki lag'dan dolayı arkadaşlar. Gece bu arada biz ne atarsak atalım bütün itemların hepsi yukarıya çıktı. Şu anda serverda bayağı bir lag var. Hani siz de biliyorsunuz son oyuncunun bu tür laglarını. Bayağı bir lagımız var. Ondan dolayı itemlerden bazıları çıkmıyor. Bak görüyorsunuz şu anda nasıl çıktı, gördünüz mü? Bu şekilde itemlerimiz yukarıya doğru pompalanıyor cam sayesinde, buz sayesinde. Şimdi ben o itemleri tekrar alayım. Orada blaze çubuğu falan var, o bize lazım. Şöyle buzlardan koyalım. Sonra hemen ipeksi kazmamızla çatır çutur inelim aşağıya. Şuradaki itemimizi de aldık. Şurayı bir kapatsak. Benim botum yok. Tabii ben botum var sanıp gidiyordum. E gördüğünüz gibi arkadaşlar sistemimiz bu şekilde. Şuradan itemları atıyoruz. Attıktan sonra buradaki itemlar su aracılığı ve buz aracılığıyla, sen bir çekil bakayım şimdi şuradan bir. Buz aracılığıyla buraya kadar geliyor. Buradan da çitten bir şeyler oluyor. Buzu kırdım yanlışlıkla. Buradan da çitten bir şeyler oluyor falan filan derken böyle yukarıya kadar çıkıyor. Şimdi ben internetle alakalı size bahset, interneti bahsedecektim size. Konuşamadım lan. Bayağıdır video gelmiyor. Neden bayağıdır video gelmiyor? Arkadaşlar şu şekilde. Benim bayağıdır internetim yok. Hani internetim kesildi. Onlar, ondan sonra da hani ben gerekli yerlere aradım, şikayette bulundum. Arıza kaydı falan filan açtım derken hiçbir sonuç alamadım. Şu anda buram, burada niye F P S'im yirmi onu anlamadım. Ben şuraya doğru koşayım. Ondan sonra aradım, hani herhangi bir sonuç alamadım. Sonuç alamadığım için de hala beklemekteyim. Adamlar sadece ağızlarında bir arıza lafı var. Genel arıza, genel arıza, genel arıza diye. O da müşteri geçiştirme yolu. Biliyorsunuz zaten. Hep genel arızalardan kaynaklanıyor arızalar. Değişik bir şey işte, anlamadım. Ondan sonra e, genel arıza dediler. Genel arıza dedikten sonra ben de hani okey dedim. Kaç gündür bu genel arıza geçmiyor falan muhabbetlerine adamlarla girdik, konuştuk, ettik falan filan derken hala internetim yok yani, açıkçası onu söyleyeyim. Şimdi dünkü gelen video nasıl geldi? Dünkü gelen video bir Wi-Fi gibi bir, işte bizim tanıdık birinin Wi-Fi'si var, ona bağlandım. Telefon aracılığıyla, aracılığıyla size oradan attım onu. Ondan sonra şimdi ben bu oyuna nasıl girdim, video çekiyorum. Şu an hani bu oyuna girmem şu şekilde oluyor. Benim telefonumdaki kendi mobil verimden bağlanıyorum ben oyuna. Mobil verimi kullanarak oynuyorum. Ve bu mobil veriyi kullanarak oynadığımız oyunun süre zarfı boyunca biz claim'imizi komple değiştirdik. Başka bir yere taşıdık. O diğer taraftaki claim'i komple iptal ettik.
Şimdiki claim'i iptal ettikten sonra ne oldu? Biz buraya böyle komple kocaman bir karpuz farmı yaptık. Daha şunlar çıkılacak edilecek falan filan. Buraya ocak sistemimizi yaptık. Şuraya iksir farmı. Bu iksir farmımız çok güzel işliyor. Aşağı yaptığımız depolama da çok güzel çalışıyor. Netherwart farmımız var. Şeker kamışı farmımız. Büyü masası yerimiz. Biraz şekilli şukullu olsun diye etrafını cehennemle yapıp üstüne taş maş döşedik. Ve en son onların hepsinden sonra bizim burada iki adet spawner'ımız var. Sonunda iki adet inek spawner'ını alabildik. Normalde bir tane Guardian alacaktık. Ama bize dediler ki Guardian şimdi direkt bir tane alma, onun yerine git iki tane inek al. Peki tamam dedik, gittik iki tane inek aldık. Şimdi biz bu arkadaşımız burada A F K dururken tekrardan bırakalım oraya. Niye çıkmıyor? Heh, tamam, yerine geri gönderdik arkadaş. Sistemlerimiz bu şekilde. Şimdi ben bu hani bu kadar parayı nereden kastınız diyeceksiniz. Biz Nether'a gittik. İşte Wither falan kestik. Fener yaptık. Fenerleri sattık. Bu da bize Eren'in getirdiği fener. Hala burada duruyor. Ondan sonra şu iksir farmından çok güzel para kazandık. Yani size öyle bir şey diyeyim. Günde neredeyse bu iksir farmından bir M kazandık. Sadece şu iksir farmından günde neredeyse bir M. Abi gündelik bir M kazandık neredeyse. Onunla da onu aldık. Şu anda hani bu videoyu çektiğim zamanda da biz pek fazla iksirle bugün uğraşmadık. Öyle işte spawner'la falan filan uğraştık. Takılıyoruz. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İleriki videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada şöyle Eren bize flamalar getirdi. Eren'in dükkanı da açık büyük ihtimalle. Eren T R üç iki bir'den ulaşabilirsiniz. M S G oyun işinden. Şurada bak, Eren T R üç iki bir flama yapıp satıyor. Kafalar mafalar var. Onlara da bakabilirsiniz. Yakında Eren'in orada bizim de e, elimizde bulunan kafa satışlarımız olacak. Bak mesela penguş. Daha doğrusu civciv. Bunu satmam duruyor. Bu bizim burada depomuzu koruyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.